Başka birine gitsin. Ben Merve'yle anlaşamıyorum. Burada sıkıntı çıkıyor.
Bolt olan var mı bolt?
He.
Boltu olan.
Mm-mm.
Hiç kimse de mi yok ya?
Bolt ne kanka?
Yama bol.
Bolt çivi böyle vida. İsmi Bolt.
<laughs>
Yok.
Yok mu?
Kairos.
Evet, tamam.
Hayır hayır.
Allah. Ekin.
Ya Allah'ım ya. Yemekler var. Ben yemeğin birini yiyorum artık.
Ye.
Yoksa açlıktan öleceğiz. Kim yemek var mı üstünde? Yok. Tamam. Güzel. Şuradan suyumu fırlayayım. Tamam.
Yemek işleri bende arkadaşlar.
Güzel. Burada karpuzlarımız yetişiyor bak burada. Beleş.
Ben burayı genişlettim biraz daha.
Ya ben gidiyorum zaten. Ben gidiyorum zaten. Ne gerek var?
İşte aç aç.
Allah Allah.
Kayro da böyle balık tutuyor, bir yandan almaya çalışıyor. Bunların hepsi böyle.
<chuckles>
Ayıptır ya.
Allah. Sırıyordu.
Ya bu bucket ne işe yarıyor ya bu kova?
Hangi? Hangisi?
Bucket yazıyor bak.
Kova mı? Kova süt için. Süt toplamak için.
Süt mü?
Evet. Daha hayvanların olduğu yere gelmedik biz daha.
İnek nasıl yetiştireceğiz burada?
<laughs>
İşte yapacağız. Daha çok.
Abi gel şunu dubleks yapalım. Gel gel vallahi bak.
Yürü git. Ne yapalım?
Yemekler hazır, yemekler hazır.
Dubleks.
Yemek olmayan gelsin.
Bana 5 tane plastik lazım.
Merve gel yemek ye Merve gel. Oo paşama bak ya. Biz burada balık tutalım, sen burada otur. Böyle.
<laughs> Geç otur bakayım.
<laughs> Tamam güzel olmuş burası. Gel gel yemek yiyin. Bak pişti.
Bende var, yemek var.
Yemek. Tamam. Ha, bende yemek yok. Ben yiyebilirim.
Aa, ben yanlışlıkla ok yapmışım.
Tamam. Ok mu yaptın?
Evet. Bunu neyle atıyoruz?
Q'la.
Kayro bir bana baksana bir.
Ne bana açacaksın değil mi?
Hayır hayır.
<chuckles>
Şey, yayında kendime bakacağım.
<laughs>
Bana bak bana bir.
Sana bakıyorum şu an.
Bana bak bana bana.
Elimde hiçbir şey gözükmüyor ama ok var.
<laughs> Oku eline almaz çünkü. Yay olması lazım.
Aynen yay da yapman lazım ona. Bence. Mantıken.
Tabii. Oku elinle mi atacaksın abla?
He. Allah'ım ya Rabbim ya. Aleykümselam Mükes. Bir gidiyorsun bir geliyorsun oğlum. Kaç kere aleykümselam. Ne yapıyorsun lan?
Tamam, ben yemekleri gömüyorum bir. Tamam. Benim şu an açsızlık yok. Ayakkabı kimde ayakkabı? Denizden bir ayakkabı buldum demişti.
Ayakkabı ekinde.
Ha, ben onu attım.
<laughs> Şu masaya koyardı süs diye.
Ha. Kanka giyemedim, gıcık oldum, attım ya.
İşler bu ne?
Yakalama
Ha, varil varil variller variller.
Karpuzlar olacak.
yakalama ağını nasıl yapacağız ya?
Ben onu yapayım dur. Dur. Nerede o? Ha, sandıkta yakalama ağı. Ben yapabilirim. İki tane çivi istiyordu, yaptım.
Hı.
Şurayı kıralım. Şurayı kırsana böyle.
Nereye?
Bir yere saldırıyor. Ha, saldırdı.
Nereye kıralım?
Gerek yok ya, yaptım. Bak bunu koydum ya abla. Artık bunun üstünden bir şey geçerse buraya geliyor.
Hı. Evet evet o.
Ha, oda kocaman, ada kocaman. Tamam, adı güzel. Şey yapalım bir tane şu. Bundan yapalım diyeceğim de hiç malzemem yok.
Bunun yarısı nerede lan bu tahtanın?
Bitirme ya. İp var mı? İp atsanıza bir tane.
Al gel bende var.
Heh, tamam yaptım.
Belediyemiz çalışır.
Hı hı.
Yollarımız genişlemiştir.
Tamam. Bak şurada sandık var.
Allah ben susuzluktan ölüyormuşum lan.
Sandık. Bu suyunuzu fullleyin.
Belediye çalış.
Bak ben fullleyebildim. Ben fullleyebildim şu anda. Yemekler de var bak. Yemek patates de var.
Su bırakmamışsınız ki. <coughs>
Tamam. Patates de var. Böyle bunu da alalım.
Ben su bekliyorum.
Ben bir balta yapayım diyeceğim de şeyim yok ya.
Ölüyorum çünkü arkadaşlar.
Bak kuş.
Öldüm öleceğim.
İki tane scrap lazım. Bir tane çivi lazım. Ha, bolt lazım, çivi diyorum. Tamam.
Kayro.
He.
Gel yanıma, gel yanıma.
Bak buraya kadar büyüttüm Merve. Ta buraya kadar.
Yanıma gel, yanıma yanıma.
Gemiyi büyütmeyin arkadaşlar.
Ne haber?
Niye la gemi büyüyünce ne oluyor?
Aa balıkları tuttum.
Ya çok fazla büyük olursa şey olur bu sefer.
<laughs>
Yani köpek balığı falan bir yeri kırarsa göremeyiz.
Kayro dur orada. Ben şuraları baltalayıp geleyim.
Tamam. Ha tamam. Ha bunun için miydi? Anladım. Tamam dururuz ya. Gemi bende.
Gemi sabit duruyor zaten.
Oğlum burada uçan şey var lan.
Burada hiçbir şey yokmuş. Nerede?
Martı.
Ha, onu vurabiliyoruz. Onu neyle vuruyorduk Aliş biz? Martı eti alıyorduk.
Öldürebiliyorum. Mızrakla öldürüyor mızrak.
Mızrakla mı?
Aha. Ya da okla.
Weapons'takiler ilk mızrak mı?
Evet. Demir mızrak yapabiliyorsan yapma da şu anda.
O demir şey arrow o. Senin açtığın.
Ha, demir mızrak değil.
Bak bende şu an var. Bak elime.
Tamam tamam gördüm. Biliyorum biliyorum.
Tehlikelisin ha.
Tabii oğlum. Dur. Büyütmeyin bu arada. Üst kata çıkarız.
Aa yine
Burayı kim niye yaptınız?
Ekin yapmış oraya.
Burayı yapmasaydınız keşke.
Vallahi bura şey balık tutma alanı.
Kıracak ki orayı.
Tamam o zaman etrafını çeviririz. Dur bakayım.
Ama üst kat için biraz genişlemek lazım değil mi geminin? Mesela atıyorum buradan başlatırız üst katı. Öyle yapamaz mıyız?
Hı hı. Doğru doğru. Elinde değişik bir eşyası bulunan var mı? Böyle değişik.
Ne gibi?
Ayakkabı var bende.
Değişik değişik. Yok ayakkabıdan farklı böyle eşya. Kitap olabilir. Kitabımsı bir şey olabilir. Camımsı bir şey olabilir.
Karpuz parçacıkları var.
Hı hı.
Var mı? At bakayım. Ha, karpuz parçacıkları var.
Ha şuraya ekeceğiz değil mi onu?
Karpuzlar oldu mu? Yok, onlar ekili.
Anlamadım ki.
Ben ektim az önce.
Oğlum burada büyük karpuzlar vardı lan sanki.
Karpuz.
Bunlar nasıl küçüldü bu kadar?
Kayboldu acaba?
Kim yedi bunları?
Tamam. Gidiyor muyuz?
Öyle mi?
Gidelim mi?
Ha, evet.
Ekin. Ama bak senin sesin ona çıkmıyor ha.
Hı.
Karpuzları.
Bak, bak <laughs> Ekin, mızraklarım Ekin.
Abi.
<laughs>
Abi. <chuckles> Karpuzları ben yemedim.
<laughs> Gördüm lan. Aha bunda. Merve bunda karpuzlar. Bak göster lan göster. Vallahi gördüm.
Kürek yapın.
<laughs> Şerefsiz.
Ya var ya şerefsizsin Ekin Ekin.
Ulan ya. Çaktırmadan karpuzları gördüm.
Uf.
Kürekle çekin arkadaşlar. Kürek. Heh. Kürekle çekin kürekle.
Aa kırıyor kırıyor, vurun. Vurun ibneye.
<laughs>
Nerede?
Kürekle çekin kürekle.
Vurun kahpe.
Şuraya çekin. Gidemiyoruz.
Nereden kürek? Kürek bende yok ki.
Çevirmemiz lazım.
Kürek bende yok.
Heh.
Heh, tamam dur dur, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Nereye
Nere nere?
Ne tarafa?
gidiyor? Burayı kim çevirdi? Bir dakika. Gençler bunu oynamayın.
Öyle çevirdim de öyle hareket ettim.
Hayır, bunu oynamayın bir dakika. Bak biz bu yöne gideceğiz.
Bak hareket ediyorsun.
Hayır, geriye gidiyoruz. Bu yöne gideceğiz.
Ha bak gitti.
Harita yok mu ya?
Buradan geldik ya. Geriye gideceğiz. Sizin yüzünüzden.
Tamam gidiyor gidiyor şu an.
Şunu oynamayın.
<laughs>
Benim bir şeye ihtiyacım vardı bir saniye.
Tamam. Alamadım. Bu ne?
Rug ne?
Hmm. Bu ne?
Rug. R-U-G.
Ruk mu? At bakayım.
Halı halı o. Halı yapma.
Ha, halı.
Onlara biraz harcamayın da şu anlık şeyleri yapalım. Yani öğrenelim. Dur şuradan öğreneyim ben biraz.
O denizde halı mı?
Üşümeyek diyor oğlum.
Ruk. Halı.
Board ne? Trophy board.
Nerede? Ha, o şey tablo. Abla arkanda tablo var.
Bize metal lazım lan. Aliş.
Metal bende var. Isırdı ya son anda. Yemek şeyleri nerede?
Ha metal ingot var mı sende Aliş?
Koyayım. Metal Igrund yok. O yok. Onu daha şey yapamadık.
Ondan lazım ki bu büyük balıkları pişirebilelim bu sefer. Anladın mı?
Şey yapmamız lazım bak. Dur nerede?
Dalmamız lazım bizim de biz nasıl dalacağız ki?
Wet brick. Wet, bak wet brick var ya, wet brick.
Ha, ben ondan bir ara çok tuttum.
Ondan yapacağız. Ha, işte ondan yapacağız. Her adada çıkmıyor. Genel adalarda çıkıyor böyle. Büyük adalarda çıkıyor genelde. Onunla. Ha, ondan yapacağız. İşte o onlarda sonra öğren diyeceğiz ondan. Bu kitaba gelip öğren diyoruz. Bakın
Kayro.
Ha.
şey yapın. Ha.
Efendim.
Aa masaya ben dofidak koyacağım. Şimdi iyi izleyin.
Oo.
Ben bundan buldum.
Oy.
Bakın, bakın bundan buldum.
Nasıl oldu?
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Çok iyi değil mi?
Nasıl oldu?
Bilmiyorum ki. Şey balık tutarken buldum.
Oy.
Tamam. Bak, değişik bir eşya bulduysanız şu kitap masa kitabına gelin. Oraya öğren deyin, koyun eşyayı. Yeni bir şey öğrenebiliyoruz.
Hani?
Bak buraya gel bak. Buraya gel bak, bu kitap var ya, E bas diyorsun.
Bu ne? Open. Evet.
Bilmediğin bir eşya varsa yani öğrenmediğimiz oraya koy diyor, koyuyorsun oraya. Öğren diyorsun. Yeni şeyler açıyor.
Yeni şeyler öğreniyoruz.
Nasıl öğreneceğim?
Yıkayayım mı burayı?
Acıktım ya.
Ye.
Ne alayım bir şeyler.
Heh.
Şu büyük balıkları nasıl pişireceğiz acaba ya?
Ha gemi ada gördüm.
Ben de... Aa.
Ya büyük balıkları işte şey. Oğlum bir salın gidiyorum zaten.
Kırıyor bir yeri.
Ya Allah'ım ya.
Kırıyor kırıyor. Nereye kırıyor?
Kırmıyor kırmıyor.
Vallahi deşi verin ha.
Dur bakayım. Ne öğrenebiliriz başka ne kaldı?
Şu büyük şeyi öğrenmemiz lazım Aliş.
Evet. Ama onun için şey lazım işte.
Advanced Grill diyor. Metallic Note ne? Onu nasıl yapacağız?
Metal ingot.
Lan ben çok acıkmışım. Ölüyorum.
Yemek yok mu? Karpuz var ama büyüyor.
Var var. Yemek var.
Nerede? Almıştım balığı.
Balıklar burada.
Hah. Oha 4 tane mi yaptınız? Yuh.
Ha, pişiriyorum nasıl?
Siz bayağı gelişmişsiniz ha.
Çığır atladık. Dur.
Evet evet siz bir çığır atladınız.
Tamam. Bu sandıkta ne var? Bunda ne var? Ne yapıyoruz sandıkları?
Kanka envantere sığmayanları.
Bende bayağı odun var bu arada. Tamam. Koydum bir istek daha koydum.
Lan lan.
Ha bir yere vuruyor, bir yere vuruyor.
Lan.
Onunla gitmiyor, onunla gitmiyor.
Allah belanı versin.
Mızrakla, mızrakla.
Hı.
Amına kodum.
<chuckles> İki.
<laughs>
Ah!
İki. Ah, nerede nerede?
Martı martı mı?
Vur vur vur. Martıya vur martıya vur.
Gitti, gitti, gitti.
Ya Ekin korkuttun martıyı. Onu yanına böyle geleceksin tamam mı? Tam didikliyor ya.
Yavaşça.
Vuracaksın ölüyor o. Sonra martı eti geliyor.
Evet.
Daha çok
Allah Allah.
Aynen kuş eti geliyor.
can veriyor. Daha çok şey veriyor. Aynen.
Bak yemek var burada. Yemeği az olan varsa.
Ben
Yesin abi direkt.
şuna altına şey koymazsanız çalışmaz.
Ben su içmem lazım maalesef.
Bak. Siz bunların altına hiç odun koymamışsınız ki.
Koyuyoruz.
Abi bak ne zamandır gidemiyoruz bak Allah aşkına şuradaki gemiye gidelim bak ta şurada.
Heh. Hadi
Tamam gidelim.
Çok uzak oğlum o.
gidelim.
Dur hayır hayır bir kişi gidecek, bir kişi gidecek. Bir kişi köpek balığını oyalayacak, bir kişi öyle gidecek.
Nasıl lan?
Yani köpek balığı bize birine odaklanırken diğeri o gemiye gidecek.
Nerede gemi?
Şurada da çok uzakta ama ya ona gidene kadar. Gidilir mi?
Neyse sonra gideriz.